Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Ben Nutella ve bir yılın ardından tekrardan sizlerle birlikteyim. Tekrardan video çekiyorum, biliyorsunuz veya bilmiyor olabilirsiniz. Eski kanalımı tekrardan aldım ve tekrardan devam ediyoruz.
I think she wanna love, love, love. She wanna love, love, love. She wanna love.
Bugün yanımda Frix ve Nesquik var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bakalım güzel bir başlangıç yapacağız tekrardan. Atabildiğim kadar arda arda videolar atmaya çalışacağım. Bugün de hem sizlerle kanalım hakkında konuşup hem de geri döndüğümü kutlamak için Battle Royale'den başlayıp o şekilde devam edeceğiz bakalım. Ee, öncelikle birçok kişi sormuştu zaten kanalın neden kapandığı, neden banlandığı ya da neden ulaşamadığın kanalına diye. Kanalıma gelen birçok kötü kişi vardı. İşte diyorlar sürekli senin kanalını kapattıracağız, onu yaptıracağız, bunu yaptıracağız şeklinde. Ve bunu maalesef başardılar. Rapor spamı altında kaldı kanalım. O yüzden zaten kapatıldı kanal. Camiaya döndüm. Gece saatlerinde YouTube, YouTube ekibine tekrardan bir bilet gönderdim ve bu sefer kanalın gerçekten de suçsuz hiçbir şey yapmamış olduğunu doğruladılar ve devam ediyorum tekrardan video çekmeye. Gidelim beyler.
Nereye atlıyoruz?
Eğik.
Tamam.
En köprüsünden bir eğik evler sarar. Atlayalım ya. Bu arada arkadaşlar bu süre içerisinde Twitch'te iki bin iki yüz takipçiye kadar geldik. Ben Twitch'ten yayınlarımı açıyorum. Aşağıdan Twitch kanalımı takip etmeyi unutmayın kesinlikle. Yayınlarımızı oradan yapıyoruz. YouTube yayınlarına da başlayacağım ama onu da söyleyeyim. Döneceğim tekrar yani YouTube yayınlarına. Ben de oraya. Şu şok dalgasını alacağım ben ya. Çok seviyorum ben şok dalgasını. Bekle, geliyorum.
Vurdum biraz. Kaçıyor.
Nerede?
Tabancası var.
Bekle.
Şurada.
Salsanıza dur. Trickshot atacağım, bekleyin.
Ne yapalım?
Ha, bu öldürdüm, tamam.
Mini var mı?
Vallahi bu adamdan yok.
Ben oradan çıkar mı?
Ne yapalım?
Buradan çıktı aynen.
Aa çıktı.
Ben dur bekle.
Atsana iki tane.
Bana da lazım. Al şunu. Bir de şurada vardı, gel. Dur, neredeydi?
Gelin şuna bak.
Nereye? Ha.
Şey.
Sıktılar sanki bir yerden ama ben yanlış görmüyorum.
Ee, kesinlikle bu arada yayınlara gelmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu A F K olduğumuz <laughs> zamanlarda YouTube'da değilken acayip derecede bir Twitch'te büyüme ve bir ün kazanma meselesi, meselesi yaşandı. Yani Twitch'e ilk haftasında bir altmış takipçiye mi ne geldim? altmış veya seksene geldim. Bir buçuk ay sonra falan iki K'ydım zaten. Yok, bin sekiz yüz oldum. Acayip değişik bir patlama yaşadım. O yüzden aşağıdan hemen şu an videoyu bir durdurun.
Sniper isteyen var mı?
Selam kanka, ben de şu an videonun tam montajının ortasındaydım. Senden çok ufak bir ricam var. Hazır videoyu durdurmuşken bir like atarsan, bir de kanalıma aşağıdan abone olursan, ayrıca ve ayrıca bildirimleri herkesten önce görmek ve videolarıma anında ulaşmak için bildirim zilini de açarsan beni çok mutlu edersin. O zaman videoya devam edelim. Koşun bir aşağıdan şu anda takip edin arkadaşlar Twitch kanalımı. Gerçekten bana vereceğiniz destek yani çok sayısız sayısı yok yani arkadaşlar.
Ne yapayım?
Acayip büyük bir destekle vermiş oluyorsunuz. Teşekkür ederim. Levyeli var beyler.
Tamam, bende de var levyede.
Aç kanki. üç tane mi ne?
Gelin.
üç tane mi ne rare chest var. Herkes bir tanesini alsın.
Yok. Al.
Ben buradakini açtım.
Bekle. Tamam. Buradakini de ben açtım.
Tamam.
Bekle, sal şu pompalıyı. Pompalı değilmiş. Aynen pompalı. Okey. Onu da alsın biri.
Bana pump lazım ya. Kime gitti la? Avcı sürgülü var.
Ben şunu alıyorum. Kalkanı aldım ben. Tamam.
Şok dalgası çıkan var mı hiç? Şok dalgası falan.
Çok dalgası yok bende.
Yok.
Ben mini falan adam var galiba.
Helalsin. Aynen de öldü. Helalsiniz.
Aa, shockwave gördüm galiba. Yok. ellilikmiş.
Bu da nak.
Nereye koşuyorsun yani? Hı, demek.
Nereye gidiyorsun?
Arkada adam var.
O kadar koştu mu lan?
Burada adam var.
O kadar koştu mu lan? Salsaydın kili.
Arkada adam var. İ- iki tane, iki tane adam var.
Geldim.
Farklı takım ikisi de.
Tam bir tanesinin canı bir. Onu da çaldı bak ya. Ulan salın artık şu killleri. Şuradaki adam ben öldürebilir miyim? Salın da.
Ben de yok. Vallahi hiç kill almadım ben.
Hah sonunda ya.
Bir tane daha var sanki.
Öldürdüler. Yok.
Ha, Nako.
O öldü takım da.
Geldim.
Ya dönmek benim için çok güzel oldu. Dün yayını izleyenler bilirler zaten, mutluluktan ağladım neredeyse. Yani benim için dünyadaki en önemli şeylerden bir tanesiydi bu arkadaşlar. O videolar benim için yani servetten daha önemli. Yani bir, bir milyon T L versinler, ben yine de o videoları onlara değişmem.
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Çok ciddi diyorum bakın. E tamam, bir milyona belki değişirim ama <laughs> yani şey ne bileyim, susturuculu falan çıktı ya, çok da bir şey değil.
Ne çıktı? Ha gördüm.
Ben de gördüm.
Yok hayır. Ha şurada şurada gel.
Aha.
W atak.
Adam öldü Müge Hanım, bir saniye efendim.
Öldü. Ölmeyiz, ölmeyiz.
Ha gayret.
Ölmedik, ölmedik.
Tamam. Versene bana da. Tamam.
Nesquik sen bayağı bir gitmişsin.
Ne o? Vantuz.
Tamam ben alayım, boş ver ya. Tamam.
Neyden bahsediyorsun? Vantuz derken.
Şey var ya. Fondip topu, pardon, fondip, fondip.
S M G'yi salsanıza. Ha.
Şuralarda adamlar var, gelin.
Aslında gerek yok. Ben fullledim zaten şeylere. Kalkanlara.
Adam öldü Müge Hanım, bir saniye efendim.
Uy!
Helal.
Kafadan headshot'ı kafadan headshot'ladım kanka.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Tamam gel. Adam var galiba şu taşın arkasında. Lan.
Kurt altınızı kırdı sizin.
Oğlum ben yarım yarı canım gitti. Gel gel de şey bas bana fondip.
Yes tamam.
Adam var şurada.
O da öldü.
Helal.
Oradaki de öldü herhalde.
Bekle ben o adamın can, canını alacağım şeyini. Varsa.
Sağ ol kanka. Çay çekiç.
İki. Arena olsa bile bu maç. Onun altını kırak isterseniz direkt. Ya da W atalım.
Nesquik kili salsana kanka. Adama yüz on mu ne vurdum. Bir salsana onu ya. Eyvallah kanki, adamsın. Nerede bu adam? Burada. Eyvallah kanki, adamsın. Ay yes, taç çıktı adamdan. Yes. Ay levyeliğe bak.
Burada adam var galiba.
Nerede? Haberiniz olsun.
Okey. Tam üzerindeydim. İndikten sonra iyi oldu.
Gördüm adam, bekle.
Ben de gördüm, ben de gördüm. Gel W atalım.
Öldü. Oo bir canım kaldı lan benim.
Dur cam basayım azıcık. Yine patlama olacak gibi ama.
Benim
Sen onları dur, alana trolleyek onları, gelsene vurma. Gel öldürme. Gel trolleyek onları. Bottur yüksek ihtimalle. Gel trolleyek. Nerede de adamlar tam? E, gördüm. Hop bir.
ben de gördüm.
İki. <laughs> Nereye kaçıyorsunuz beyler? Beyler nereye kaçıyorsunuz? Anneannem bir canım varmış adamın.
Bana salsanız şöyle. Kilim yok benim. Bari bir tane kilim olsun.
Oho direkt öldüreceğim. Brrrr. <laughs> Güzeldi güzeldi. Güzel taşlı win aldık bir de.
İlk maçtan win aldık.
Mükemmel abi. Yani arkadaşlar geri döndüğümü söylemek isterim. Yakın bir zaman içinde de Amerika vlogunu montajlayıp paylaşacağım. Onda da yine e, birçok arkadaşla birlikte edit montajlayacağım zaten. Ee, eğer siz de bu videolarımı montajlarken yardım yardım etmek isterseniz ve fikirlerinizi bize e, söylemek isterseniz, yani videoyu ben montajlattım şeklinde kendinizi de videoda bulmak isterseniz eğer Discord'uma gelip herhangi bir üyelik satın alabilirsiniz. Twitch'te Prime'la abone olabilirsiniz, fark etmez. Ee, veya donate atabilirsiniz, oyunda gift atabilirsiniz. Ee, her şekilde sizi alırız montaj ekibine. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim Nesquik ve Felix. Görüşmek üzere. Bay bay.